Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir bulmaca videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ama uzun süre sonra gençler futbol bulmacası değil, coğrafya bulmacası yapacağız sizlerle. Hangi ülkenin bayrağı doğru, biri doğru, biri yanlış gençler, doğru olanı bulmaya çalışacağız. Daha fazla bu tarz değişik bulmacalar için de süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara da Türkiye'den sonra, tabii ki hepimiz Türkiye diyeceğiz ama Türkiye'den sonra tipi en çok hoşunuza giden bayrak hangisi? Yorumlara yazın bakalım, merak ettim. Sadece görünüş olarak hoşunuza hangisi gidiyor? Yorumlara yazın gençler. Ve aranızdaki coğrafyacılardan full çekmelerini bekliyorum. Yorumlara kaç doğru yaptınız, kaç yanlış yaptınız hepsini yazın bakalım. Ve başlayalım. Evet, ilk olarak Brezilya bayrağı gençler. Doğru olanı bulun bakalım. Bence easy. Benim cevabım sol. Evet. Yıldızlı ve yazılı olan bayrak doğru olan. İkinci bayrağımız. Hmm, Çin bayrağı. beş yıldız mı yoksa full etrafını sarıyor mu? üç altı yıldız mı? Gençler ben sol diyorum yine. Yes be. <laughs> Biraz boşlukta olan doğruymuş. Evet, bu sanırsam Hindistan olması lazım. Cevaplayın bakalım. Coğrafyacılar şov bekliyorum sizlerden. Gençler benim cevabım sağ, turuncu olan Hindistan bayrağı. Yes, üçte üç. Biz de burada, ben de gençler burada sizinle bulmacalarda çöze çöze iyice ustası oldum. Evet, bu herhalde Cezayir olması lazım. Mahrez'in ülkesi ya da Pakistan. Hadi bakalım gençler, tabii ki sağ diyorum. İşte bu be. Dörtte dört. Dörtte dört geliyor. E. Evet, Ukrayna bayrağı. Sarı mavi miydi? Mavi sarı mıydı? Aa gençler bu çok zor. Hatırlamaya çalışıyorum. En çok nasıl görüyoruz? Bence sol. Sarı mavi. Ah be! Mavi ve sarı. Aga be. Gençler bir an gözümde canlandıramadım. Bu hangi ülke la? Evet gençler, gözümde canlandırmaya çalışıyorum, yine çok zor. Biraz sallayacağım, sol. İşte bu. İşte bu. beş doğru bir yanlış. Lan Ukrayna'yı nasıl yanlış bildim ya? Evet, bu bir tahminim var. Gençler ben sağ diyorum. Aa, Dubai bayrağı mı bu ya? Bir Arap ülkesinin bayrağı ama hangisi bile... Oğlum bunun ikisi de bayrak değil mi?
Gençler bence cevaplayın bakalım siz. Bence sol, turuncu, mavi, kırmızı. İkisi de farklı ülke gibi gelmedi mi? Evet, yanlış bildik. Sonunda biraz daha emin olduğumuz, bildiğimiz ülkelerden Fransa geldi gençler. Cevaplayın bakalım. Tabii ki mavi, beyaz, kırmızı, sol. Güzel, Fransa'yı bildik. Avrupa'da da tabii biraz daha hakimim gençler, hepinizin olduğu gibi. Argentina, Messi'nin ülkesi. Cevaplayın bakalım. Acaba hangisi? Benim cevabım gençler tabii ki sağdaki bayrak. Evet, böyle çizgili çizgili olan doğruydu. Ve sırada Yeni Zelen, Yeni Zelanda. Gençler acaba altında da var mı yıldız? Ya bence sol. Evet be, aynen, alt tarafı boş değil. Her tarafı yıldızlı diye hatırladım. Doğru bildik. Ve sırada ooo Azerbaycanların hepsi gençler yorumlara yardırsın. Ben tabii ki gençler sol. Hadi bakalım, hadi bakalım sıradaki bayrak gelsin. Oha! Aga! Arjantin bayrağına benziyor gençler. Ama şimdi hangisi doğru? Hayatımda bence soldaki bir bayrak olamaz. Mavi, beyaz, mavi. O yüzden sağ diyeceğim. Siyah olan. Yes be. Soldaki çok saçma duruyordu gençler. Ve uy, yine ilk defa gördüğüm ülkelerden biri gençler. Kılıçlı mı kılıçsız mı doğru? Bana sanki kılıçlı olan, ama kılıç olmaz genelde. Sağ diyorum. Aga solmuş be. Bayraklarda genelde kılıç olmaz diye düşünmüştüm. <laughs> Evet gençler, Yunan bayrağı geldi. Cevaplayın bakalım. Tabii ki gençler sağ. Yan çizgiler doğru. Ve on altı numara Kore bayrağı. Evet, bu da çok kolay bence. Hepiniz bilirsiniz. Cevaplayın bakalım. Bence çok basit. Tabii ki sol. Kırmızı mavi. on yedinci bayrağımız geliyor. Hazır mıyız?
Bu da kolay. Tabii gençler, ünlü futbolcuları olan oyunda bol bol gör- gördüğümüz bayrakları çok rahat çözüyoruz. Tabii ki gençler sol. O beyaz çizgiler yok etrafında. Güzel. Şimdi on sekizinci bayrağımız geldi. İlk defa görüyorum bu bayrağı. Hangi ülkenin bilmiyorum. Sanki soldaki biraz daha gerçekçi gibi duruyor gençler. O yüzden sol diyeceğim. Ah! Kalbim anne. Sağdaki doğruymuş. Bu hangi ülke? Yorumlara yazın bakalım gençler, ilk defa gördüm. Heh. Heh. Bunu da yazın gençler, bu hangi ülke? Bunu da ilk defa görüyorum bu arada. Gençler şu sağdaki çok garip duruyor yuvarlağa. O yüzden sol diyeceğim. Sağdakiymiş, ağzını kırayım. Abi ilk defa gördüm bu ülkeyi ya. Ve Belçika. Evet gençler, Belçika bayrağını çok görmüşsünüzdür. Cevaplayın bakalım. Tabii ki sol. Kırmızı, sarı, kırmızı, e, siyah, sarı, kırmızı. yirmi bir numara. Kesin yine bir Afrika ülkesi gençler. Bayrağı ona çok benziyor. Yorumlara yazın bakalım hangi ülke yirmi bir numara. Ben sallayacağım, sol diyorum. Abi hep garip gelen doğru çıkıyor ya. Evet, Macaristan bayrağı olması lazım gençler. Bunlarınki beyaz, yeşil, kırmızı mıydı? Kırmızı, yeşil, beyaz mı? Sanki beyazla başlıyor gibi hatırlıyorum gençler. Sol diyeceğim. Yes be! Bunu bildik. Avrupa'yı genelde biliyoruz. Evet, Kanada bayrağı. Bence bunu ara sıra gördüyseniz Beşiktaşlılar <laughs> kesin bilir. Atiba falan vardı. iki üç tane vardı Kanadalı oyuncusu. Tabii ki sol gençler. Yıldız değil, yaprak olan. Güzel. Bunu da bildik. Sıradaki gelsin hocam. Aa, bu herhalde gençler Şili olması lazım. Yine bir Güney Amerika, Amerika civarı, Arjantin tarafı. Tabii ki sağ diyorum. Evet. Bunu da bildik. Sur... Bu hangi ülke la? Gençler yorumlara yazın bakalım. Bunu bilen sek coğrafyadan yüz alan çocuktur. Kimsenin bileceğini düşünemiyorum. Sol diyorum. Tuttu be. Sağdaki zaten emojiye benziyor. Evet gençler, hayatımda ilk defa gördüğüm bir bayrağı yorumlara yazın bakalım. Ve Dünya Kupası'nda tarih yazan ülke Fas geliyor gençler. Hepiniz kesin bilirsiniz bunu. Cevabım tabii ki sol. Yıldızlı olan.
Daha yeni ki ne biçim bir bayraktı ya. Ve yine bir Viking ülkesi geldi. Cevabım tabii ki gençler sağ. Tam ortada değil, biraz solda. Sıradaki hocam. Aha, Sırbistan olması lazım. Sırbistan'la Hırvatistan bayrağını acayip karıştırıyorum gençler. Ama bence bunu bilirsiniz. Benim cevabım tabii ki sol. Yes. Sırbistan, Hırvatistan çok futbolcu olduğu için, çok dediğim gibi futbolu ünlü olan ülkeleri çok rahat buluyoruz. Gençler bu hangi ülke? Hemen yorumlara yazın yirmi dokuz hangi ülke? Hayatımda ilk defa gördüm. Sallayacağım sağ. Evet, sağ soldaki biraz garip duruyordu yıldızlar. Güzel, bunu da bildik. otuz numara. Bu da güzel. Bu da yine bir Viking tarafı gençler. Hepiniz bilirsiniz diye düşünüyorum. Ve cevabım tabii ki sol. Güzel, bunu da bildik. otuz da bitiyor. Evet gençler. Ukrayna bayrağında biraz <laughs> rezil olduk ama genelde güzel bildik. Bazı ülkeler hayatımda ilk defa gördüm. Bazı çok basit ülkelerde yoktu mesela. Almanya gibi, Hollanda gibi, Türkiye bayrağı falan. Ee, yani böyle akıllara kazınmış tüm dünyanın bildiği bayrakların çoğu yoktu gençler. Türkiye'mizin bayrağı gibi. Kaç tane doğru yaptınız, kaç tane yanlış yaptınız yorumlara yazın bakalım gençler ve daha fazlası için süper bir yeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.